Kahramanmaraş'ı Kayseri'ye bağlayan güzergahta inşa edilen 64 kilometrelik Kahramanmaraş-Göksun yolu hizmete giriyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yapacağı açılışta daha önce 80 dakika süren güzergahtaki yolculuk 39 dakikada tamamlanabilecek. Güneydoğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu Projesi bölgesini İç Anadolu ve Karadeniz bölgesine bağlayan yol zamandan tasarruf sağlayacak ve konforlu bir yolculuk imkanı sunacak. Kısalan yol ve azalan süre sayesinde yılda zamandan 72,2 milyon lira, akaryakıttansa 55 milyon lira olmak üzere yıllık toplam 130 milyon lira tasarruf sağlanacak. Tamamlanan yol üzerinde gidiş geliş ayrı olmak üzere toplam 16.316 metre uzunluğunda 11 çift tüp tünel, 3 köprü ve 6 köprülü kavşak bulunuyor. Söz konusu yol bölgenin sosyal ve ekonomik gelişimine de katkı verecek. Yolun hizmete açılmasıyla Güneydoğu Anadolu bölgesindeki turizm merkezlerine kolay ve hızlı ulaşımın sağlanması hedefleniyor. 4,6 milyar liralık yatırımla tamamlanan yolun açılışını yarın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla yapılacak. Test sürüşünün de Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından yapılacağı bildirildi.